Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Amiral Battı oynayacağız. Hemen şöyle tabii ki de önce kolay mod, sonra orta mod, sonra zor modda oynayacağım. Şimdi yerleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle. Nasıl koyalım? Şöyle tam ortalayacağım bunu. Ee, bunu şu yanına koyacağım. Bunu da şu yanına koyacağım. Şunu şöylesine koyacağım. Yok, şunu şöyle koyacağım. Hmm. Yok olmadı. Dur şunu şuraya. Şunu da e, kaydıramıyorum. Bir, iki. Yok, yine olmadı. Tamam, böyle başlayacağım. Evet, bu da yerleştirsin hemen bot. Evet, bizden başladı. Nereye saklamış olabilir? Şuraya saklamış olabilir mesela. Ee, bakalım bulabilecek mi? Oy, çok yakın vurdu. Acaba ben de mi yakın vurdum? Ya bak, çok yakın vuruyor. Ben yakın vurmamışım mesela. Ben şuraya bir oynayacağım. Yok, ortalara sakladı kesin. Aa, vurdum. Aa, burası değil, sola doğru gideceğiz o zaman. Oo. Aşağı. Yukarı. Evet, en büyüğünü yakalamışım. Bakalım benim gibi mi yapmış adam? Yok, benim gibi yapmamış. Aa, buldu. Niye oraya ateş ettik? Hmm. Ee, nerede olabilir? Arkadaşlar bak buluyor. Ama <laughs> sıkıntı yok çünkü biz öndeyiz şu anda. Biz iki tane amiralini batırmışız. O hiç batıramadı. Şu şuradan aslında bulabilir ama bulamıyor. <laughs> Şöyle. Ya bak, ben sürekli köşeleri oynuyorum. Köşelere demek ki saklamamış. Ay, ben bunu görmedim ya.
Oo. Buldum bak. Samson sağ. Yes. Bak köşelere doğru saklamış ama köşelere saklamamış. Ha, aşağı doğruymuş. Ben amirallerini batırdım. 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 Evet, şimdi orta modda oynayacağım. Nerede? Ay şu. Ha, arkadaşlar internetimi kapatsam bile bu reklam sürekli çıkıyor. Şimdi orta modda oynayacağım. Hadi nereye saklayayım? Bu sefer böyle saklamak istiyorum. Şimdi saklayayım. Üstüne bir tane daha gel. Yok, şunu şu altı, şunu şöyle. Yok, bence olmadı. Şunu şöyle köşeye. Şunu şöyle şöyle. Şunları biraz indir. Şunu şöyle. Ters olmuştur. Amiralimiz diğer tarafa bakmalı. Hı. Amiral de diğer tarafa baksın. Hı, tamam. Bu amiral de diğer tarafa baksın. Bu amiral de diğer tarafa baksın. Tamam. Tamam. Save. Save ne demekse artık İngilizcem o kadar yok. Ama surprise'ın ne demek olduğunu biliyorum yani. Aha, ilkten buldum. İlkten, ilk atışta buldum. Kardeşim bu nasıl bir şey? Ana. Buldum adamı ya. Ya yukarı ateş ettim ben. Aha da buldu. <laughs> Anam buldu. Hı, ben de iki tanesini buldum. Adam da bir tane buldu. Adam dediğim bot ya. Ben niye adam diyorum ki? Burası yokmuş. Onu öğrendiğimiz iyi oldu. Adam ben bence bot benimle oyun oynamaya çalışıyor. Burada gözünün önünde açıklar var, ona oynamıyor. Bence sinirlendi. Nerede ya?
Şuraya oynayayım bakayım. Burada da değil ya. Aa. Allah buldu buldu. Bulamadı bulamadı. Ay, ben korktum ya. Amiral battı battı. Yukarı doğru, yana doğru oynayacağım. Yana doğru, yana doğru. Burada ben ya. Üç tane, ben de üç tane buldum. Şimdi dört oraya. <laughs> Şimdi ne kaldı? İkili kaldı. İkili için bence burası uygun. Değilmiş. Hmm. Son bir tane almam lazım. Kesin köşelere bir yere sakladı. Tutuyor. Bütün ikili gelebilecek yerleri arıyorum şu anda. Hadi ya, nerede? Nereye sakladı bu? Allah'ım nereye sakladın ya? Bulamıyorum ki zaten. Şuraya mı sakladın? Yok ya. Allah, buraya mı sakladın? Evet buldum. Bitti. Amirali batırdım. Şimdi zor modda oynayacağım. Birinci oldum. Adam ikinci oldu. Yani bot. Ya adam desem anlarsınız değil mi? Yani. E şimdi zor modda oynayacağım. Ben ne düşünüyorum biliyor musunuz? <clears throat> Bence ben kare yapmalıyım. Ne alaka gerçekten bilmiyorum. Tamam. Ben böyle bir şey yaptım. Galiba. Hadi zor modu yenebiliriz. Bu oyun iki kişi falan da oynanılıyor. Ama arkadaşlar dediğim gibi, yani demediğim gibi yani. <laughs> Sadece aynı yerde olması lazım. Mesela bu Brawl Stars gibi değil. Yani aynı evde veya aynı yerde olması lazım. Karşılıklı oynanıyor çünkü.
Evet. Bu arada ben konuşmaya daldım da biraz sohbet edelim sizinle. Ee, mesela bugün iki tane video yayınlamış olacağım. Galiba yani bugün. Bir tane yeni yıl için video çekmiştim, onu yayınladım. Hmm. Ee, bunu da yayınlayacağım. Tabii yayınlayabilirsem. Oyna bakalım, nereye oynuyorsun? Aa, dikey. Ben bu, bu botu çözdüm. Köşe kenarlara hiç saklamıyor. Hep böyle kenarlara oynamamış. Altı oldu. Altıda kaldı galiba. Evet, böyle geliyor. İnşallah oh, buldum. Hmm, bir de neresi olsun? Şuraya saklamış olabilir bak. Hep çünkü köş... Ha, kenara sakladığı da olmuş. Şunu kenara saklamış. Aha, buldum. Ama köşeye saklamıyor. Bak, köşeye saklamıyor. Kenarlara da saklayabiliyor ama köşelere hiç dokunmamış. Burada değil. Ortaları oynayacağım bu sefer. Küçükler ortaya sığabiliyor çünkü çok rahat. Köşelere de sığabiliyor. Amiral mi batır batır, ben de seninkine batıracağım. Nasıl olsa. Amiral battı, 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 battı. Aa, ne oldu, bulam bulamadım ben. Hop şuradan. Ya nereye sakladı küçücük şeyi? Aha, ben de oyun oynuyorum. Ah dur, o vurursa ben kaybederim. Ve kenara saklamış. Neyse arkadaşlar, kazanamadık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Sizi seviyorum.
Ne çizdiğimi bilmiyorum. Baksanıza daha bir sürü oyun var. Oynamamı istediklerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Görüşürüz. Bay bay.